Evet arkadaşlar. Ördeklere geldim, canlarıma. Yeşilin biri burada, boz burada. Diğer yeşil yok. Aparaz etmiş herhalde. Şeyleri görüyorsunuz. Kirikleri. Kirikler şey gibi ya. Artık o derece olmuşlar. Böyle güvercin gibi <laughs> falan yani. Kirikleri o havadalar. Şu sazın önüne doğru geçtiler de. Dur bakayım oraya nereden gitsem. Şimdi bizim ihtiyar çavuş da var yanında. Dur bakalım gölge. Gölge. Otur. Şşş, gölge. Otur. Otur. Bak bu tarafa doğru geliyorlar herhalde arkadaşlar. Sazın dibinde dalgalanmayı görüyorsunuz. Sazın içine girdiler herhalde ya. Bugün buradan bir şey yapayım dedim de. Şu ileride de şey vardı. Buralarda soğuktan biraz şey olmuş. Yoksa bastım mıydı cöp diye gidiyordu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boz. Daha neye bağırın daha. Şimdi döner o. Evet. Bakın arkadaşlar. Üstümden geçiyorlar. Evet. Boz işi bozdu. Arkadaşlar. Şöyle çökersek. Bak. Boz işi bozdu ya. Tüh.
Bakın. Şöyle uzaklaşayım da insinler bari ya. Gitmiyorlar da ha arkadaşlar. <laughs> Aha gitmiyorlar dedim, gidiyorlar ya la. Aha döndüler geri, gölge gel. Gel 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 gel. Gel, onlar öbür tarafa inecekler herhalde. Şimdi yanımdan geçiyorlar. Geçtiler. İnecek onlar da. Arkadaşlar. Gel oğlum şu tarafa geçelim. Onlar gelirler birazdan. Gel. Geç. Geç şöyle geç. Oraya mı kondular lan? Aha. Gel buraya lan. Tabi buradan gözükmüyordur şimdi de. Bayağı gayretli dolanıyorlar ha. Şşş, gel buraya lan. Gel gel. Şşş. Ha. İnecekler. Bekle gölge. Ya bir tur daha. Şşş, emin olmaya çalışıyorlar. Otur. Otur. Aslında ördek sesi açsak gelecekler de. Bekle. Ta arkalardan geliyorlar arkadaşlar. Şu karşı ağaçların arkasından. Ama çok hızlı şey yapıyorlar bu sefer.
Bakalım bakayım şuradan bir. Bekle. Bekle. Bugün bunun da şeyi tuttu. Bekle. Böyle fevriliği tuttu. Bakayım suda dalga var mı? Yok. Ördek var mı? <laughs> Yok. Ama öbür yeşili kovalamış. Bundan evvelki şeyde göstermiştim şeyi de. Allah Allah, nereye gitti la bunlar? Seher tümden gittiler herhalde. Da işin garip tarafı bu vatandaşların buralarda öyle konacağı bir buradan başka şey de yok yakında yani. Bayağı bir ilerlemeleri lazım. Şuralara falan kondular zaten. Yaylıma. Gel. Gel. Bu sefer de gelmiyor adam. Küstü. Küstü bize. Şuraya bir bakayım. Belki görmedik, buraya kondular. Belli olmaz. O işler bakmakla olmaz diyorlar ya meşhur şimdi. Şşş, nereye gidiyorsun lan? Aslında dediğim gibi ördek sesi vardı da şimdi videoyu kapatmak istemedim. Neyse, bu kadar olsun.